Arkadaşlar sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek AYT denemelerinden. Bu MEBİ denemelerini ben arkadaşlar çok önemsiyorum. Çünkü YKS'de bunlara benzer bir kısım soruların geleceğini düşünüyorum. O yüzden çok az bir zamanımız kaldı. Lütfen MEBİ denemelerinde arkadaşlar sınavdan önce çözün. Şimdi sorumuzu yorumlamaya başlayalım. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu her x eleman r için fx artı 3 eşit fx eşitliğini sağlamaktadır. Bakın arkadaşlar, her x eleman r için f fonksiyonu hakkında şöyle bir eşitlik verilmişse burada f'in yanındaki parantezlerin içine bakacaksınız. Bu parantez içindeki sayıların toplamları sabitse f fonksiyonu simetrik bir fonksiyondur. Ve bu sayıların farkı sabitse arkadaşlar f fonksiyonu periyodik bir fonksiyondur anlamına gelir. Bunların periyodu nedir? Arkadaşlar periyodu eğer t ile gösterirsek periyodumuz bunların farkına eşittir. Yani farkına mutlak değerine eşittir daha doğrusu. Birinci parantezindeki ifade x artı 3'tü. İkincisi x'ti. Bunların farkını aldığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi periyot 3 olarak çıkıyor. Bu şu anlama geliyor. Bu fonksiyonun grafiği her 3 birimde bir kendini tekrar ediyor. Nasıl olabilir? Hemen şöyle bir çizmeye çalışalım arkadaşlar isterseniz. Bakın bu grafik şöyle sinüzoidal bir grafik olabilir. Yeter ki başladığı yerde biz, yani başlangıç görüntüsüyle o 3 birim içindeki bitim görüntüsü aynısı olsun. Çünkü ne olacak? Bundan sonraki 3 birimde fonksiyonumuzun grafiği kendini tekrar edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu siyah grafiğin aynısı kırmızı grafikte kendini tekrar etmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde olabileceği gibi nasıl da olabilir? Yani her türlü düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle de olabilir. Çok fazla geri gittik. Biraz ileri gidelim şöyle. Evet. Mesela şöyle de olabilir. Faraza çiziyorum şimdi bakın. 3 birimde bir şöyle bir V çizebilir. Tekrar 3 birimde bir V çizebilir. Bu şekilde de periyodik bir fonksiyon olabilir. Fakat ben grafiğimizin pozitif değerli mi negatif değerli mi olduğunu bilmediğim için arkadaşlar bakın eksi 3 ve 5 aralıklarında bir grafik çizeceğim. Bu aralıkta bir grafik çizeceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Eksi 3'ten başlayalım.
3 birimlik bir grafik çizdik. Eksi 3'ten 0'a kadar. Bakın başladığımız noktada bitirdik. Yani görüntüler 0'da başladı, 0'da bitti. Sonra kendini tekrar edecek arkadaşlar grafiğimiz. 3 olacak burası. Sonra bir daha tekrar edecek kendini ve netice itibarıyla 6'da kendi grafiğimiz tamamlanmış olacak. Peki biz bu aralıkları da tamamlayalım arkadaşlar. Mesela ne yapalım? Şurası 2, eksi 2 olsun. Eksi 1, 1, 2, 3 oldu. 4. Şurası da 5 olsun arkadaşlar. Evet, onları da yazıyoruz. Eksi 2, eksi 1, 1, 2, 3, 4. Bakın şu <clears throat> aralıktaki alanla, özür dilerim, şu alan birbirine eşit olacak. Çünkü bunlar birbirinin tekrarı arkadaşlar. Şu alan da eşit olacak. Bunlara bir isim verelim. Hepsi A birim kare olsun arkadaşlar bu alanlar. İşte şu alan, şu alan ve şu alan da birbirine eşit olacak. Bunlara da B birim kare diyelim. Şu en son aralığa da C birim kare dersek arkadaşlar. Bakın biz grafiğimizi uygun bir şekilde çizmiş olduk. Dediğim gibi pozitif değer mi, negatif olduğu değerli mi, nerede pozitif, nerede negatif olduğunu bilmediğim için böyle farazi bir grafik çizmiş oldum arkadaşlar. Ve burada bütün alanlar x ekseninin üstünde seçtim. X ekseninin altında olursa zaten negatif çıkacaktır. Onu tekrar o zaman size bir daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın bize öncelikle 0'dan 5'e kadar fx'in integralinin 7'ye eşit olduğu söylenmiş. Bu nedir? Belirli integral arkadaşlar. Alan demektir. O zaman 0'dan 5'e kadar, yani şu aralıktaki alan nedir arkadaşlar? Hemen yazıyoruz. 2 tane A alanı var. A birimlik 2 tane alan var. B birimlikte 2 tane alan var. Ve bir tane de C birimlik alan var. Bunlar neye eşitmiş? 7'ye eşitmiş. Sonra ikinci integralimiz eksi 2'den 2'ye kadar, yani eksi 2'den 2'ye kadar şu aralıktaki alan ne var burada da? Tabii ki 2 tane A var yine. Efendim başka 2 tane de 2A yok, bir tane A var, özür dilerim, 2A yokmuş orada. Hemen bunu düzeltiyoruz arkadaşlar. 2A yokmuş, bir tane A var.
2 tane B var. Efendim bir tane de C var. 4 birimlik. Yani eksi 2'den 2'ye kadar 4 tane böyle birim ilerlemiş olduk arkadaşlar. Nedir cevabımız? 5'tir bu toplamda. Sonra eksi 3'ten eksi 1'e kadar, yani şu, eksi 3'ten eksi 1'e, eksi 1 değil pardon 1'e kadar şu aralıktaki alan. Hocam burada 2 tane A alanı var. 2 A var. Başka bir tane B, bir tane de C var. Bir tane B, bir tane de C var. Bu da kaça eşitmiş arkadaşlar? 3'e eşitmiş. Bakın 3 bilinmeyenimiz, 3 denklemimiz var. Buradan biz bu 3 bilinmeyeni bulabiliriz arkadaşlar. Mesela ben bakıyorum şu ilk ikisinde 2B artı 2C'ler ortak. Mesela şu alttaki eşitliği eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam bunlar arkadaşlar nasıl bir şey elde edeceğim? Bakın ne oluyor? 2B'ler ve 2C'ler birbirini götürüyor. 2A'dan A gittiği zaman A kalıyor. Sağ taraf eksi 5 oluyor. 7 eksi 5'ten de A'yı 2 olarak buluyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? A'yı 2 olarak yerine yazalım. Mesela şurada birinci eşitliğimizde A yerine 2 yazdığımız zaman 2B artı C artı 4 buradan geliyor. Artı 4'ü öbür tarafa atalım. Eşittir 3 oluyor. Şu üçüncü eşitliğimizi de kullanalım arkadaşlar. Burada yine A yerine 2 yazarsak burası 4 olur. Karşıya atarsak eksi 1 olur. Yani B artı C de eksi 1 olarak gelir. Alttaki eşitliği eksi 1 ile çarpıp yine taraf tarafa toplarsak B ne olacaktır? B eşittir 4 olarak gelecektir arkadaşlar. Tamam, B'yi de 4 olarak bulduk. Geriye kaldı C. B artı C eksi 1 olduğuna göre buradan C'nin de eksi 5 olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. A'yı, B'yi, C'yi bulduk şimdi. Bizden istenen ifade ne? Eksi 3'ten, şunu hemen bir temizleyelim, orayı göremiyorum arkadaşlar. Eksi 3'ten kaça kadar? 5'e kadar. Ha, tamamını istiyor bizden yani. Eksi 3'ten ta buradan 5'e kadar. Yazalım bunu arkadaşlar. Burada ne var? 3 tane A var alan olarak. Ondan sonra 3 tane de B var. Ve 2 tane de C alanı var arkadaşlar. Şimdi bunu hesaplayalım artık. A yerine 2 yazacağız. B yerine 4 yazacağız. C yerine eksi 5 yazacağız. 2 yazdık, 6 oldu. 3 kere 4 12 ve eksi 10. 18 ve 10 çıkartırsak arkadaşlar cevabı 8 olarak bulmuş oluruz. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.